Sanki elmas gibi onun o gözleri, sanki elmas gibi onun o gözleri. Dünyalar güzeli, onu huri sandım. Dünyalar güzeli, onu huri sandım. Yandım, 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 rüyadan uyandım. Yandım, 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 uykudan uyandım. Karşımda bir huri, o da benim sandım. Karşımda bir huri, sanki benim sandım. Yandım, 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 rüyadan uyandım. Yandım, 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 uykudan uyandım. Karşımda bir huri, benimdir o sandım. Karşımda bir huri, benimdir o sandım. Yandım, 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 onu huri sandım. Uykudan uyandım, o benimdir sandım. Sanki elmas gibi onun o gözleri, sanki elmas gibi onun o gözleri. Dünyalar güzeli, sanki benim sandım. Sanki benim sandım, dünyalar güzeli. Sanki benim sandım, dünyalar güzeli. Yandım, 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 onu huri sandım. Uykudan uyandım, meğer ne yanıldım. Uykudan uyandım, meğer ne yanıldım.